Bütün maddelerin manyetik alanları vardır. Böyle münkeşif bir atomun manyetik alanı ilk hidrojen çekirdeğinde olduğu gibi basit değildir. Hidrojen çekirdeklerinin terkiplerinden meydana gelen hidrojen atomunun bünyesinde bir sürü partikül olduğu ve her partikülün de bir manyetik alanı bulunduğu için bu münkeşif atomun manyetik alanı da onu teşkil eden cüzülerinin manyetik alanlarının sentezinden meydana gelmiştir. Bu alana manyetik alanlar sentezi deriz. Maddelerin bu manyetik alanları çok mühimdir. Zira onların birbiriyle ve varlıklarla olan bütün münasebetleri bu manyetik alanlar vasıtasıyla temin edilir ve bu alanlara gelen tali tesirler şiddetlerine, kudretlerine ve istikametlerine göre onların tabi bulundukları maddelerin bünyelerinde dualite prensibinin ve değer farklanması mekanizmasının kaideleri altında çeşitli değişmeler, istihaleler, deformasyonlar, dağılmalar ve toplanmalar yapabilirler. Keza varlıkların maddelerden istifade etmeleri, onları çeşitli hallere sokabilmeleri de bu yoldan olur. Dünyanın da bittabi o nispette şumullü ve geniş manyetik alanından istifade eden vazifeli varlıklar, bu alana çeşitli tesirler göndermek suretiyle dünyadaki küçük veya büyük tabiat hadiselerini meydana getirirler. Bunun gibi idraki daha üstün bir varlıktan gelen tesirler, bu manyetik alanlar üzerine müessir olarak onlara ait maddelerde o nispette büyük neticeler doğurur. Esasen bu yoldan dünyaların, manzumelerin, güneşlerin hal ve durumlarına tesir edebilecek hareketler ancak çok yüksek planların işidir. Ve bittabi bunlar asli prensibin icaplarına göre kontrollü olarak yapılır. Nerede madde varsa orada manyetik alanın bulunması zaruridir. Zaten manyetik alanın teşekkülü hakkında evvelce verdiğimiz bilgi bu hakikatin anlaşılmasını kolaylaştırır. İşte böylece bir atomun manyetik alanı olduğu gibi atomun bütün inkişaf safhalarının, yani elemanların, bu elemanlardan terkip olunmuş cisimlerin, dünyaların, manzumelerin, bunlardan maada nebülözlerin, alemlerin, varlıkların birbirine nazaran az çok şumullü, az çok mudil manyetik alan sentezleri vardır.
Bunların üstünde bütün kainata şamil olan ünitenin manyetik alanı tektir. Orada manyetik alanlar sentezi yoktur. Zira ünitede birbirinden ayrı ve farklı varlıkların veya unsurların mevcudiyeti bahis mevzu olmaz. İşte insanların perispri dedikleri şey de maddelerin bu manyetik alanlarından ibarettir. Yani insan bedenlerinin manyetik alanları, insanların perispri manasında kabul ettikleri şeydir. Demek ki bir ruh, kendisinin kainattaki mümessili olan ve bir enerjiler mudilesinden ibaret bulunan varlığı vasıtasıyla maddelerin manyetik alanlarına tesir ederek onları kullanır ve onlardan kendisi için o maddelerin mensup bulundukları dünyalardaki tatbikatına uygun gelen bedenleri kurar ve bu bedenler vasıtasıyla da o dünyanın diğer varlık ve maddelerinin manyetik alanlarına tesir etmek ve onları kullanmak suretiyle tekamülünü sağlar. Bir dünyanın mudil bir manyetik alanlar sentezi mevcut olduğu gibi, ondan daha mudil olan güneş manzumelerinin ve nebülözlerin de manyetik alanlar sentezleri mevcuttur demiştik. Varlıklar bu alanlar kanalıyla bu alemlere tesir ederek vazifelerini yaparlar. Mesela birkaç güneş sistemini, hatta birkaç nebülözü içine alan ve manyetik alanlarına tesir etmek suretiyle onları idare eden çok yüksek vazifeli varlıklar mevcuttur. Buraya kadar bahsedilen bütün maddeler henüz varlık haline girmemiş durumdadırlar. Burada şunu belirtmek lazım gelir ki, artık yukarıdan beri verilmekte olan bilgileri öğrenmiş olanlar, kainatta canlılık, cansızlık tabirlerinin de birer laftan ibaret olduğunu ve bunların esaslı bir mana taşımadıklarını anlamış bulunacaklardır. Maddelerin gerek ilk safhalarda, gerek hidrojen safhasında ruhlarla olan en direkt münasebetlerinin nizam ve tertipleri böyle bir canlılık cansızlık tefrikinin yapılmasını mümkün kılmamaktadır.
Zira kainat safhalarının her maddesinde ruhların maddelerle o safhanın karakterine ve tekamül sistemine uygun çeşitli münasebetleri daima mevcuttur. Ve kainatta herhangi bir ruhun tekamülüne yaramayan madde yoktur. Yani muvakkat veya daimi olarak ruhların hizmetine girmemiş madde durumu yoktur. Bilhassa bu hal hidrojen safhasındaki bütün maddeler için çok barizdir. Bu hizmetin dışında kabul edilecek bir madde lüzumsuz ve gayesiz olur. Kainatta ise lüzumsuz hiçbir vetire mevcut değildir. Şu halde maddelerin ruhlara intisabı olunca canlı, olmayınca cansız demek gibi düşüncelere saplanmak yersizdir. Zira her maddenin geçici veya devamlı olarak bir ruha intisabı vardır. Ancak maddelerin devamlı olarak bir varlığa bağlanmasına bakıp varlıklara canlı demek istense bile bu da doğru olmaz. Çünkü varlık safhasından evvelki hidrojen atomuna da varlık safhasına kadar ruhlar bağlanmış bulunmaktadırlar. Binaenaleyh yukarıki bilgilerden sonra maddelerde canlılık, cansızlık tefriki yapmanın bir manası kalmamaktadır. Henüz varlık safhasına girmemiş ilk hidrojen kademelerinde tatbikat gören ruhlar bu maddelerde pasif ve mekanik olarak hazırlanırlar. Bu maddeler tatbikat görecek ruhların idaresi altında değildirler. Onlar ancak yüksek prensiplerin icaplarına göre üniteden gelen tesirlerle kainattaki ilk talebe ruhların madde hareketlerine alıştırılmalarını temin edecek birer zemin olmak üzere kurulmuşlardır. Buraya kadar maddelerin inkişafları ve bu inkişaflara mekanik bir yürüyüşle tabi olan ruhların durumları hakkında lüzumlu bilgiler verildi. Şimdi bu maddelerin birer varlık haline geçişleriyle ruhların alemimizdeki otomatik veya yarı idrakli tekamül safhalarına intikalleri hakkındaki bilgileri vermeye başlıyoruz. İlk hidrojen atomu haline gelmiş olan madde teşekkülü bir ruh tarafından yakalanmıştır. O ruh o atoma bağlanmıştır. Yalnız dediğimiz gibi ona hakim durumda değildir. Ruh, asli prensiple tayin etmiş olan maddenin nizamlı ve tertipli hareketlerinin dışına çıkamaz. Onlara uymaya çalışır.
Bu ruhta henüz sezgi, hatta mekanik bir insiyak bile yoktur. Bu sırada hidrojen atomu kendisine bağlı bulunan ruhun tekamülü gayesine matuf, asli tesirlerin tayin etmiş olduğu istikametteki hareket ve inkişaflarını yaparken ruhun tekamülüne de hizmet etmiş olur. Bu inkişaf neticesinde hidrojen atomu insanların tanıdığı H haline gelir ve sırasıyla kimyaca bilinen elemanlar zuhur eder. Bu hal yukarılara doğru yükselir. Atomun hareketleri mudilleşir. Değerleri bakımından bünyesi zenginleşir. Bünyesinde bir takım gruplaşmalar, toplanmalar, sistemler meydana gelir. Manyetik alan sentezleri daha karışık, daha kompleks hallere girer. Bu suretle hidrojen birçok kademelerden geçe geçe oksijen, fosfor, bakır, gümüş, baryum, platin, altın, radyum, uranyum, sentoryum hallerine inkılap eder. Hidrojen atomu böyle inkişaf ettikçe ona bağlı olan ve onun hareketleriyle intibakını sağlayan ruh da mekanik, otomatik bir tempo ile gayet yavaş olarak tekamül eder. Ruhun bu tekamülü arttıkça maddeler arasındaki münasebetlere ait, diğer tabirle çeşitli hareket kombinezonlarına ait insiyaki bazı davranışlarının da hazırlıkları yapılır. Nihayet hidrojen atomu insanların tanımakta olduğu en yüksek elemanların kadrosundan taşmaya başlar ve onların kolaylıkla yakalayamadıkları, tespit edemedikleri bir takım yüksek enerjileri neşretmeye başlayan büyük kombinezonlarla bünyesini zenginleştirir. Bu sırada hem onun bu inkişafına sebep olan hem de tekamülü ona paralel olarak yürüyen ruhun, madde kombinezonları arasındaki münasebetlere ait ilk davranış insiyaklarının kazanılması hazırlıkları ilerler. Bütün bunlar hep asli tesirlerin, daima ruhların tekamüllerini hedef tutan büyük ahengi içinde cereyan eder. Yani evvelce söylediğimiz gibi, maddenin ortasına inerek atomu amorf vasatın iptidai maddelerinden toplayan asli tesirler, ruhların tekamül ihtiyaçlarını inkişaf halinde bulunan atoma aksettirir.
Ruhun madde ile paralel olarak daha üst bir safhaya uzanış hazırlıklarını temin eder. Hidrojen atomunun bu inkişaf kademesinde atomun bünyesine gelen tali tesirler yoktur. Burada atoma doğrudan doğruya asli tesirler iner. Asli tesirler, üniteden süzülen ve maddelerle ruhlara ait bulunan tesirlerdir. Bu durum ta varlık kademelerine kadar devam eder. Hidrojen atomu ilk teşekkülünden itibaren nihayet öyle bir kademeye gelir ki, orada çok ince ve karışık madde kombinezonları halinde insanların tanımadıkları dünya maddesi üstü bir takım enerjileri neşretmeye başlar. Atom bu yüksek ve mudil enerjileri neşredebilecek inkişaf seviyesine geldiği zaman zaten onun bu seviyeye gelmesine asli prensip müvacehesinde sebep olan ruh da artık maddeler arasındaki münasebetlerin ve hareketlerin insiyaki davranışlarına uzun bir tatbikat devresinden sonra sahip olabilecek bir tekamül kademesine ulaşmış bulunur. İşte dünya maddesinin en üst hudutlarındaki yüksek hidrojen atomu öyle kudretli ve mudil enerjiler neşretmeye başlar ki artık bunlar dünya maddesinin malı olamaz. Bununla beraber bu enerjiler de toplu değil, darmadağınık halde bulunurlar. Fakat onların bu dağınıklığı ile evvelce bahsettiğimiz iptidai vasattaki amorf maddelerin dağınıklığı arasında muazzam farklar vardır. Evvelkiler şekilsiz, basit, hareketleri çok iptidai ve atalete yakın, kaba maddelerdi. Bunlar ise çok mudil hareketli, bünyeleri karışık, zengin madde kombinezonlarından müteşekkil üstün değerli enerjiler halinde bulunan kudretli ve değerli maddelerdir. Bunların bulunduğu muhite yarı süptil muhit deriz. Bu yarı süptil vasat, hem hidrojen atomu altındaki amorf vasattan, hem de ilk hidrojen atomlarının teşkil ettiği astronomik nebülözlerden daha çok yüksek ve yepyeni bir alemin basamağını teşkil eden yüksek enerjilerden müteşekkil bir nevi nebülözdür ki, dünyanın üstünde bulunan böyle bir yarı süptil vasatın teşekkülü, dünyanın, diğer tabirle hidrojen aleminin yavaş yavaş üst aleme kayışını ifade eder.
Bu yüksek ve dağınık enerjiler, o yarı süptil alemin, yani hidrojen alemi üstü nebülözünün en iptidai ve basit atomlarını teşkil etmektedirler. İşte bu yarı süptil vasatın ilk atomlarının da inkişafları ile kendilerinden intişar etmeye başlayan daha yüksek ve dağınık enerjiler artık bir araya toplanıp bir ruha kainatın sonuna kadar hizmet edebilecek bir varlık haline girmek kabiliyet ve imkanlarına ulaşmışlardır. Keza onlarla beraber o safhaya kadar tekamül etmiş olan ruhlar da daima asli tesirlerin yardımı ile bu yüksek fakat dağınık enerjileri bir araya toplayarak onlardan bir varlık meydana getirebilecek kudrete erişmişlerdir. Bu durum hasıl olunca, bu dağınık enerjilerden kendisine bir beden kurmak liyakatine ermiş bir ruhun da, ruhani plandan akseden tesirlerini muhtevi, asli tesirler bu dağınık ve yüksek enerjilerin ortasına inerler. Orada evvelce izah etmiş olduğumuz idraki bir nokta etrafında bu enerjileri bir araya toplayarak onlardan bir topluluk meydana getirirler. Asli tesirlerde o safhaya kadar tekamülünü yapmış olan ruhlara ait tesirler de vardır. Bu tesirler teşekkül eden varlığa, yani enerji topluluğuna asli tesir tarafından aksettirilir ve bağlanır. Böylece varlık dediğimiz o enerji topluluğu kainatın sonuna kadar o ruhun bütün davranışlarına makes olmak ve o davranışların cevaplarını tekrar ona iade etmek üzere hizmete sokulmuş ve kainatta ruhun bir timsali, vasıtası haline girmiş bulunur. Böyle ilk hidrojen kademesinden itibaren inkişaf edip varlık kademesine geldiği anda, asli tesirin maddelere ait olan esasi tesir kısmı yerini tali tesirlere terk eder ve ünitenin devamlı kontrolüne tabi tutularak büyük organizasyonlar içindeki vazifelilerden veya onların kullandıkları çeşitli kademelerdeki varlıklardan gelen bu tali tesirlerle varlık, kainatın sonuna kadar tekamülüne devam eder. Bu tali tesirlerin başlamasıyla varlıkların imtihanları, eprövleri, tecrübeleri ve müşahedeleri de başlamış olur.
Ve varlıklar yepyeni, daha hızlı bir tekamül sistemine sokulmuş bulunurlar. Bu safhadan itibaren maddeler, birer varlık halinde, tabi bulundukları ruhların hakimiyetleri ve tali tesirlerin yardımları altında, o ruhların her hal ve durumlarına tabi ve tercüman olarak ve onları kainatta ifadelendirerek inkişaf edeceklerdir. Böylece meydana gelen bir varlık, hizmet ettiği ruhun tekamülüne müteallik bütün davranışlarını asli prensibin ışığı altında o kadar mükemmel olarak ifadelendirir ki artık ona, kainatta ruhun kendisiymiş gibi de bakılabilir. Bunun içindir ki, kendisinden daha aşağıda diğer maddelerin atıl ve amorfa yakın hallerine nispetle ruhun ifadelerini taşıyan aktif durumuna bakarak bu varlığa canlı sıfatı izafe edilmiştir ki, bu da evvelce söylediğimiz gibi nispi bir ifadeden başka bir şey değildir. Zira burada canlı denilen varlık hattı zatında atıl görünen ilk hidrojen atomu maddesinin inkişaf etmiş yüksek kademelerinden başka bir şey değildir. Sadece onun kainatta bir ruhu ifade edebilecek kadar imkanları inkişaf etmiş olmakta ve bu sayede de kendisi muayyen bir ruhun hizmetine tahsis edilmiş bulunmaktadır. Hülasa, insanların henüz tanımadıkları hidrojen atomunun ilk çekirdek, nüve hali, hidrojen alemimizi, yani astronomik vasıtalarımızla müşahede edebildiğimiz güneş sistemlerinin, nebülözlerin ve bütün astronomik cisimlerin ana maddesini teşkil eder. Nihayet kendiliğinden, unutulmasın ki madde kendiliğinden hiçbir enerji neşredemez, bütün bunlar asli kaynaklardan gelen tesirlere tabidir, bir takım enerjiler neşretmeye başlar. Burada şunu gene tekrar söyleyelim ki, biz hidrojen atomu derken asla kimyada bilinen H atomunu kastetmiyoruz. Dediğimiz gibi bu H atomu bizim bahsettiğimiz atomdan çok ileri bir inkişaf safhasındadır ve ondan bambaşka bir şeydir. Ancak insanlar ilk atoma hidrojen dedikleri için biz de ona tabi olarak alemimizin ilk atomuna hidrojen dedik. Yoksa bu hakikaten hidrojen atomu değildir.
İşte hidrojen atomunun dünyada belirli bir tezahür göstermeyen bu yüksek enerjilerinden, hidrojen aleminin bir kademe üstündeki yarı süptil vasat doğar. O vasatta inkişafına devam eden hidrojenin bu yüksek hal ve şekilleri, neşrettikleri daha üstün enerjilerle artık maddelerdeki tatbikat seviyelerinin üstüne çıkıp, yüksek enerjileri bir araya toplamak liyakatine erişmiş bulunan ruhlara birer tekamül materyali olur. Ruhlar, yukarıda söylediğimiz yolda bu enerjilerden kendilerine kainat sonuna kadar hizmet edecek birer varlık kurarlar. Böylece ilk teşekkül etmiş olan varlık, idrak bakımından henüz pek basit ve iptidai durumdadır. Bu varlıkta mevcut olan ancak mekanik bir insiyak, hidrojen aleminde onun geçireceği ebediyet kadar uzun bir inkişaf müddeti boyunca çok yavaş olarak ilerleyecek ve tedricen sezgi insiyaklara, gene uzun zaman sonra sezgilere ve böylece aralarında büyük zaman mesafeleriyle ayrılan sezgi idraklere ve iptidai idraklere inkılap edecektir. Ancak insan merhalesine geldiği zaman idraklerin yavaş yavaş genişlemesi ve şumullenmeye başlaması mümkün olur.